Kanalımıza hoş geldiniz. iki bin T L'ye kadar ödeme, A T M'den paranızı çekebiliyorsunuz. Milyonlarca emekli bu parayı alabiliyor. Milyonlarca emekliye promosyon ücretleri ödenmeye devam ediyor. iki bin yirmi bir emekli promosyon ücretleri bankalara göre değişiyor. Ücretlerin üç yıl boyunca aynı bankadan alma sözü veren emeklilere ödeme yapılmaya devam ediliyor. Emekli promosyon ücretleri de bu yıl güncellendi. Taahhüt süresi dolanlar ve yeni emekli olanlar hangi banka tarafından ne kadar ödeme yapıldığını öğrenmek istemektedirler. Bankalarda çeşitli fırs-, fırsatlar öne çıkıyor. Promosyon az beş yüz lira ile başlıyor ve bu tutar iki bin liraya kadar çıkıyor. Yapı Kredi bin beş yüz liraya kadar promosyon veriyor ve Yapı Kredi S S K Bağkur ve Emekli Sandığında emekli Yapı Kredi müşterilerinden emekli paketiyle Yapı Kredi Mobil, Yapı Kredi Bireysel İnternet Şubesi ve A T M'lerden yapılan havalelerde ücret almıyor. Emekli maaş müşterileri T L birikimlerine özel altı ay hoş geldin faizi alırken bireysel ihtiyaç kredilerini kendilerine özel indirimli olanları da kullanıyor. Hangi banka ne kadar ödüyor onları size söyleyelim. Denizbank altı yüz yetmiş beş sekiz yüz elli bin lira, Akbank sekiz yüz elli bin elli bin iki yüz elli lira, Finans Bank beş yüz altı yüz yirmi beş ve yedi yüz elli lira, Garanti B B V A sekiz yüz bin bin iki yüz lira, Halkbank beş yüz altı yüz yirmi beş ve yedi yüz elli lira, İ N G beş yüz altı yüz yirmi beş yedi yüz elli lira. Ayrıca Turuncu Ekstra ile yedi yüz elli lira harcama yapılan her ay için elli lira, otuz altı ayda bin sekiz yüz lira. İş Bankası yedi yüz elli sekiz yüz yetmiş beş bin lira, Q N B Finans Bank sekiz yüz elli bin yüz bin üç yüz lira, Şeker Bank altı yüz elli sekiz yüz bin lira. Ayrıca bin liralık kredi kartı alışverişine iki yüz lira bonus veriyor. Vakıfbank beş yüz altı yüz yirmi beş ve yedi yüz elli lira, Yapı Kredi bin, bin iki yüz elli ve bin beş yüz lira, Ziraat Bankası beş yüz altı yüz yirmi beş ve yedi yüz elli lira veriyor. Kredi faiz olan oranları otuz Mayıs iki bin yirmi bir bankaların Halkbank, Ziraat Bankası, Vakıfbank, konut, ba-, konut, e, taşıt ve ihtiyaç kredisi faiz oranı patlama yaptı. Bundan da bahsedecek olursak kamu bankaları tek tek duyurdu. Kredi kullanmayı düşünen herkesi ilgilendiriyor. Pandemi sürecinden dolayı kredi çekmek isteyen vatandaşların talepleri bankaların kredi faiz oranlarını sürekli güncellemelerine neden oluyor. Konut, ihtiyaç ve taşıt kredisi için geçerli kredi faiz oranları vatandaşlar tarafından inceleniyor. Koronavirüs nedeniyle bankalar lüzum, araç ve ev kredileri için faiz oranlarında da aktüle, aktüellemeye gitti. Halkbank, Ziraat Bankası, Vakıfbank kredi faiz oranlarını yükseltti. İşte bankaların kredi faiz oranları diyelim ve kredi faiz oranları iki bin yirmi birde merak ediliyor.
Halkbank ihtiyaç taşıt konut kredisi faiz oranları, ihtiyaç kredileri bir nokta elli birden, taşıt kredileri bir nokta elli dörtten, konut kredileri ise bir nokta otuz sekizden başlayan faiz oranları uygulanıyor. Vakıfbank'ta taşıt kredisi bir elli, ihtiyaç kredisi bir elli bir, Sarı Panjur konut kredisi ise yüzde bir nokta otuz dört oluyor. Ziraat Bankası'nda yine tüketici kredisi bir nokta, yüzde bir nokta elli bir, taşıt kredisi kaskolu yüzde bir nokta elli dört, taşıt kredisi kaskosuz yüzde bir nokta elli altı ve konut kredisi yüzde bir nokta otuz yediden başlayan fiyatlar veriliyor. Sadece bir defaya mahsus faizsiz konut kredisinden kimler faydalanabiliyor? Bu da çok önemli bir konu. Sadece bir defaya mahsus faizsiz konut kredisi imkanı tanınıyor. Bunun için bazı şartlar aranıyor. Vazife ya da harp malulü aylığı alırken faizsiz kredi hakkında yararlanmadan yaşamını yitirenlerin dul ve yetimleri bir defaya mahsus faizsiz konut kredisinden yararlanabiliyor. Bunların dışında on beş Temmuz gazileri de faizsiz konut kredisinden faydalanabiliyor. Belirtilen kişiler faizsiz kredi imkanından yararlanmadan ölümü halinde dul eşine, eşi hayatta yoksa veya evlenmişse kredi kullanacak çocuklarından en az birinin yetim aylığı almakta olması koşuluyla aylık bağlanma şartlarına bakılmaksızın e, abi olan çocukları da bir defaya mahsus faizsiz konut kredisinden yararlanabiliyor. Krediden faydalanacak hak sahipleri arasında öncelik sıralaması şöyle: hak sahiplerinin talepte bulunması durumunda ilk başta faizsiz kredi hakkından faydalanmadan ölümü durumunda dul eşine, malulen kendisine, eşi hayatta yoksa ya da evlenmişse kredi kullanacak çocuklardan en az birisinin yetim aylığı almakta olması şartıyla aylık bağlanma şartlarına bakılmadan talebi olan çocuklarına müştereken, bu kişiler bulunmadığı takdirde de öncelikle anaya olmak üzere anneye ya da babasına konut sahibi yapmak için bir konut ile sınırlı olmak şartıyla Toplu Konut İdaresi tarafından kredi veriliyor. Kredinin bir kez kullanılmasının ardından diğer hak sahiplerine yeniden kredi verilmeyeceğinden yeni bir hak sahipliği belgesi düzenlememekte ve talepleri kabul edilmemektedir. Bilginize diyoruz buradan.